Hobby Garden kanalından herkese merhabalar arkadaşlar. Biliyorsunuz ki bir çilli begonya serimiz vardı bizim. Bugün onun üçüncüsünü çekeceğiz. Daha detaylı bir bilgi ve daha detaylı bir video olacak bu arkadaşlar. Öncelikle çilli begonyamızı görüyorsunuz arkadaşlar. Bayağı bir büyüdü. Hatta bunun birinci serisinde çilli begonya'nın ekimini yapmıştık. İkinci serisinde gelişimini yapmıştık. Ve bu da arkadaşlar üçüncü serisini görüyorsunuz değil mi? Bildiğiniz kocaman bir ağaç olmuş çilli begonya. Harbiden kocaman bir ağaç görüyorsunuz şu an. Çilli begonyamız bayağı bir büyümüş ve yavru vermeye de başlamış. Birazdan yavrularını size göstereceğim. Arkadaşlar çilli begonyamızı nasıl bu hale getirdik? Onun hakkında size bilgi vereceğim ben. Biliyorsunuz ki çilli begonya hemen hemen her evde bulunan bir bitkidir. Bazen bulamazsınız ama günümüzde ben artık yani 5 yıl önce bulamazken şu an çok rahat bir şekilde bulabiliyorum. Öyle söyleyeyim size. Çilli begonya adı nereden geliyor? Bunu çok merak etmiştim ben. Hani bir begonya var, sokak bitkisidir. Her yerde görürsünüz. İşte mesire alanlarında vesaire, işte korunaklı alanlarda görebilirsiniz. Ama bu bitkiyi göremezsiniz arkadaşlar. Dışarı bitkisi değildir çünkü bu. Ama buna begonya demişler. Niçin? Şundan dolayı görüyorsunuz ki yaprakları kalp şeklindedir arkadaşlar. Bir kalbi andırır böyle, tamam mı? Üzerinde de çiller vardır. Çil çil. Buna çilli dememişler de bir de dikenleri vardır bunun. Buna begonya demişler. Niye? Arkadaşlar bu bitkimiz çok güzel açıyor bizi. Bu sene bu bitkimiz açtı. Hakikaten bir begonya açışıydı bu. Başka türlü açsaydı, gül gibi açsaydı biz buna çilli gül derdik. Ama bir begonya edasıyla açtığı için buna çilli begonya demişler. Çok güzel bitkimiz arkadaşlar. Herkese tavsiye ederim. Evi de temizliyor. Bazı bitkiler vardır. Evlerinden ziyade kopartıldığı zaman zehir salgılar. Ama bu bitkimizde öyle bir şey, öyle bir durum söz konusu değil. Ben bu bitkiyi nerede muhafaza ettim? Arkadaşlar bu bitkiyi ben çok güzel yarı gölgelik, fazla direkt güneş ışığı almayan bir yerde muhafaza ettim. Bakın o muhafazanın sonucunda bize bir yavru ve bir kocaman boylu çilli begonya haline geldi bu. Ondan sonra ne yaptık arkadaşlar biz buna, çilli begonyamıza? Gerekli gördüğümüz zamanlarda gübreleme verdik, tamam mı? Gerekse fosfor, gerek azot toprağına böyle farklı bir toprak yaparaktan dibine verdim ben. Veyahut da işte yumurtanın haşlanmış yumurtanın suyunu verdim. Bu şekilde bitkimiz sağlıklı bir Ev bitkisi haline geldi. Arkadaşlar çilli begonyalar şunu çok severler. Nemli toprağı çok seviyorlar, tamam mı? Ama aşırı nem değil, aşırı sulama değil. Nemli toprak. Ne yapacaksınız siz? Yaprakları haricinde bitkinin köklerini arkadaşlar su püskürteceksiniz. Gerek bu püskürtme olur, gerekse su vermek gibi olur. Ama ilkbahardan itibaren yaprağımızın su oranını arttıracaksınız. Tamam. Sebebi ise arkadaşlar bitkimiz zaten etli bir bitki. O yüzden çıt yapsanız bile hemen su geliyor. Yaprağını koparsanız bile hemen oradan su geliyor. Çünkü suyu aşırı derecede seviyor. Suyu sevdiği için de bu şekilde boyu uzuyor. Hani yeni yeni yapraklar veriyor diyeyim ben size. Dedim ki cümlemin başında yarı gölge bir yerde bakıyordum ben. Arkadaşlar niye direkt güneş ışığına koymadım? Hani niye direkt balkonda bakmadım veyahut da başka bir yerde bakmadım? Çünkü güneş ışığından aşırı derecede hoşnutsuz bir bitkimiz bu. Güneş ışığını sevmiyor. Sevmiyor derken şu şekilde, bazı bitkiler vardır güneş ışığını çok sever. Bakınız misalen şurada bir bitkimizin yakınlaştıracağım. Şurada bir bitkimiz görüyorsunuz değil mi? Güneş ışığına maruz kalmış, yaprakları ne hale gelmiş. İşte arkadaşlar böyle böyle güneş yanıkları meydana geliyor. Bu güneş yanıklarının meydana gelmemesi için bitkimizi yarı gölgelik bir alanda bakıyorum. Bir ara tam güneş alan bir yerdeydi. Ondan sonra onu yarı gölge alan bir yere geçtik. Hem aydınlık hem yarı gölgelik bir yere aldık. Bitkinin sulanmasını şu şekilde yaptım ben. İlkbahardan itibaren kademeli olarak arttırdım. İlkbahardan önce zaten kıştan yeni çıktığımız için bitkinin toprağı nemliydi. Baktım cemreler de düşünce toprağı, bitkinin toprağı kurumaya başladı. Kurudukça su verdim, kurudukça su verdim. Ama şuna dikkat ettim, bitkinin toprağı aşırı derecede kurumadan su vermedim. Veyahut da çok kuruduğu zaman da su vermedim. Bunun tam ortasını yarı nemli yarı kuru bir zamanlarda çok aşırı olmayacak şekilde sulamasını yaptım ben. Zaten toprak yüzeyine baktığınız zaman hani bir bitkinin bu bitki su istiyor veyahut da yapraklarına baktığınız zaman evet bu bitki su istiyor diyebilirsiniz. Ben de o şekilde arkadaşlar bu bitkimize bir su verdim. Bitkinin üretimi oldukça basit. Ha kardeşim sen bundan işte yavru almışsın veyahut da bu çilli begonya sana yavru vermiş. Bunu nasıl yaptın? Hani biz nasıl çoğaltabiliriz bunu? Çok basit arkadaşlar. Bakınız çok basit. Hemen size göstereceğim. Bakın arka tarafta şöyle bizim iki tane görüyorsunuz değil mi? Yapraktan koparttığım çilli begonyam var. Bir burada, bir hemen arka tarafta. Bunlar arkadaşlar o şekilde yaptım ben. Yapraktan koparttım, direkt toprağa diktim. Bazıları yaprakları kopartıp atıyor ya. İşte bu bitki onu sevmiyor arkadaşlar. İstersen atarsın, istersen atmazsın. Ama ben atmadım, ne yaptım? Toprağa direkt ekimini yaptım bunu. Kök tuttu mu? Tuttu arkadaşlar. Köklendi. İki tane yavrumuz önümüzdeki yaza hazır hale gelecek. Bakınız şuradaki görmüş olduğunuz gibi bu da aynı şekilde Budamıştım ben bunu. Budadıktan sonra ne yaparız biz? Atarız. Ben atmadım arkadaşlar. Ne yaptım? Tekrardan bunu aldım. Değerlendirdim. Gerek hemen toprağa ekmek olsun, gerekse birazcık suda beklettim. Hemen bir ekimi gerçekleştirdim. Çok da güzel oldular. Beni memnun ettiler yani. Tohumlu üretimi de mevcut bunun. Fakat biz tohumunu alamadık. Çünkü tohum almak çok zor arkadaşlar. Hani gerek İstanbul şartlarında nemden dolayı bitki zaten kendisini böyle sıcakta bir bıkkınlık geldiği için bitkiden zar zor bu sene çiçek açtı bize. O yüzden çok tohumunu toplayamadık. Tohumunu tohumdan da ekebilirsiniz. Fakat tohum birazcık sıkıntıdır. Neden? Çünkü çelikleme yöntemi daha basittir. Tohum yöntemi her zaman zordur arkadaşlar. Kimisine göre tohum yöntemi basittir, çelikleme zordur. Ama bana göre çelikleme daha basittir. Çünkü ben bütün bitkilerimi çelik yöntemiyle çoğaltıyorum. Arkadaşlar bu şekilde bir çilli begonyamız. Hatırlayacaksınız zaten siz de çilli begonyamızı. İşte bayağı bir boyu uzadı. Bu zaten videolarda izliyorsunuz siz bunu. Hani çilli begonyanın toprağa dikimi. Ondan sonra çilli begonyanın gelişimi. İşte arkadaşlar buradaki çilli begonyamız o bizim. Bayağı boyu attı, bayağı uzadı. Hemen hemen şöyle tahmin edeyim ben. Belki 70 santim veyahut da 80 santim olmuştur diye tahmin ediyorum ben. Yani boyu. Görüyorsunuz. Biraz da saksının da tabii etkisi var. Saksıyı niye bu kadar çok büyük seçtim? Arkadaşlar ufak saksıdaydı. Birazcık saksısını genişlettik. Genişlettiğimiz halde bitki büyümeye devam etti. Amacımız bitkiyi bayağı bir büyütmek. Büyüttükten sonra budayıp tekrardan yeni yeni bireyler almak. O yüzden uğraşıyoruz. Hemen arkada da gördüğünüz gibi zaten üretim devam ediyor. Ön tarafta görüyorsunuz, bunu önümüzdeki yazın ayıracağım. Bu yaz geçti artık, ellemeyeceğim. Kışı bu şekilde geçirecekler. Ne yapacağız kışın? Çok fazla su vermeyeceğiz de böyle gübreli su ile püskürtme yöntemiyle bitkimize sulamasını gerçekleştireceğiz. Arkadaşlar videomu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum ben. Kanala abone değilseniz abone olmayı, aklınıza takılan soru varsa yorum yapmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Ve eğer bu bilgilendirme videosunu ve videoyu beğendiyseniz arkadaşlar beğenmeyi de unutmayın. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın. Hobby Garden ailesi olarak sizlere teşekkür ediyoruz. İyi günler.